Merhaba. Nasılsın? Keyfin yerine geldi mi? He? He? Sen onları boş ver. Onlar iyi. Sen nasılsın? He? Sen nasılsın? Sen iyisin. Rahatladı mı hap? Biraz rahatlattı mı seni? He? Rahatlat. Gel. Dur. Tamam. Dur. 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 Rahatsız olma. Heh. Rahat rahat in. Nasıl oldun? Canavar gibisin maşallah. Daha iyi olacaksın. Daha iyi olacaksın. <laughs> Onu sevmiyorum. İlaç verdik de ondan bakıyorum. Tamam. Hı. Heh. Oğlum kıtlıkta mı kaldın lan? Dur, dur. Sen oraya bulaşma, dur. Dur. Şimdi siz oraya bulaşınca ekini yakarsınız. Gel. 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 Heh. Heh. Şşt. Sen yeni misin burada? Vallahi ekini yakan. Vay, doğrudur. Burnundan haberin yok. Burnunu bir sil git yürü. Kuzum benim. Ekmek var, ekmek var. Bugün çarşamba. Gel, gel. Gel, bismillah. Gel. Yer misin? Hadi lan. <laughs> Aldıralım mı? Hadi. Git de bir kenarda ye.